Arkadaşlar merhaba. Tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. Geçen hafta girişimciliğin endüstrideki, sanayideki veya sosyal hayattaki önemini veya iyi bir girişimci olmak için gereken parametreleri gördük. Aslında çok kısa bir tekrarla girişimci nedir dediğimizde, ne yapar dediğimizde pazarda var olan fırsatları belirler. Yani yeni iş fırsatlarını gözetler veya işte yeni iş fırsatları yaratır. İhtiyaçları iş fikrine dönüştürür veya bir fırsat varsa bunları iş fikrine dönüştürür. Bu işi gerçekleştirmek için kaynakları bir araya getirir. Hangi kaynaklar? Üretim faktörleri vardı. İşte doğal kaynaklar, iş gücü, emek, sermaye gibi faktörleri bir araya getirir. Bir amaca ulaşmak için karşısına çıkabilecek riskleri üstlenir. Dolayısıyla finansmanı yani para kaynağını, üretim ve üretim süreçlerini, insan kaynaklarını bu üretim sırasında yani üretimde, yönetimde, teknolojide, pazarlamada sürekli yeniye doğru değişme çabasını sürdürür. Sürekli yeniye, iyiye, ekonomik olma yolunda çabalarını sürdürür. Girişimci olmak için bazı özelliklerin aslında doğuştan var olması gerekir. Mesela risk almak, yenilikçi olmak, sabırlı olmak, işte vizyon sahibi olmak veya bir değişimi, bir kriz anını yönetebilmek, denetimli olmak, yani koçluk veya işte liderlik yapabilmek, bir takım oyunu gibi düşünürseniz bu işi, dinleme, çevreyi izleyebilme, yazılı veya sözlü iletişim kurabilme, bazıları çok iyi her şeyi idare edebilir ama iletişim becerisi yoktur. Ne yazılı ne sözlü. Dolayısıyla hem kendi bilgilerini, düşüncelerini ifade edemez, hem de karşıdakini yanlış veya eksik anlayabilir.
Yine planlama, yani bir vizyon oluşturma, bir hedef koyma, karar verme, pazarlayabilme, finans kaynaklarını düzenleyebilme veya sağlayabilme, muhasebe, yönetim gibi özellikleri de kontrol edebilmelidir. Çoğu zaman yönetici ile girişimci kavramı birbirine karıştırılır. Aslında girişimci yönetici olabilir ama yöneticinin girişimci olabilmesi için kar ve zarar riskini de üstlenmesi gerekir. Yani girişimcinin özelliklerini saydıktan sonra mesela bir girişimci kendi iş yerinin yöneticisi olabilir. Ama işletme çok büyük, kontrol edilmesi zor veya işte gereksiz zaman kaybıysa, başka işlerin yapılması gerekiyorsa, yani yukarıda saydığımız işte vizyon sahibi, yeni fırsat kollamak falan gibi işleri takip etmek varken oturup işte iş yerinin organizasyonunu sağlamak eğer bir girişimciye zaman kaybettiriyorsa bir ücret karşılığı bir maaşla yöneticiyle çalışabilirler. Tabii ki yöneticinin amacı da o işletmenin kar miktarını, kar imajını arttırmaktır. Ama kar da risk de girişimciye aittir. Yani ekonomik anlamda mal ve hizmet üretmek, pazarlamak, üretim faktörlerini bir araya getirmek, işletmeyi amacına uygun olarak çalıştırmak, bütün bu sorumluluklar yöneticinindir. Ama yönetim işini kendine meslek edinmiştir. Ama işletmenin sahibi değildir. Girişimcinin yaptığı her işi yapar, karşılığında ise ücret alır. Yani kar ve zarardan etkilenmeden karşılığında ücret alır. Buraya kadar tamamsa en büyük özelliği, en büyük ayrımı odur aslında girişimciyle yöneticinin kar ve zarardan etkilenmeden yaptığı iş karşılığında ücret almasıdır. Aynı zamanda yönetim alanındaki bilgi birikimini ve tecrübesini kullanarak çalıştığı işletmeyi amaçlarına ulaştırmaya çalışır. Yani işletmenin kuruluş amacı vardır. Bu amaca ulaşmaya çalıştıran da veya bu amaca yaklaştıran, ulaştıran kişi de yöneticidir. Yöneticinin işletmenin karından bir beklentisi yoktur. Dolayısıyla bir yönetici girişimcinin belirlediği amaç doğrultusunda, bakın buraya dikkat edin arkadaşlar, girişimcinin belirlediği amaç doğrultusunda işletme kaynaklarını sevk ve idare ederek işlerin yürümesini sağlar. Tekrar ediyoruz. Girişimcinin belirlediği amaç doğrultusunda işletme kaynaklarını sevk ve idare ederek işlerin yürümesini sağlar.
Şimdi sadece ücret almaz, yaptığı iş karşılığında bazen prim, bazen kardan pay alarak hani anlaşmalarına göre girişimciyle yaptıkları sözleşmeye göre ücretin dışında prim ve kardan da pay alarak amaçlara ulaşmaya çalışabilir. Ama asıl şeyi maaştır, ücrettir. Ama çok yönetici ise işletmeyi tahmin edilecek seviyeye veya tahminlerin üstünde bir şeye getiriyorsa o zaman kar payı da teklif edilebilir. Çünkü sürekli büyüyen işletme sürekli kar, sürekli prestij demektir. Dolayısıyla bu işi yapan yöneticinin de maddi açıdan veya işte statü açısından memnun edilmesi gerekir. Şimdi bir yönetici bütün bu işleri yaparken tabii ki mesleki bilgi, beceri ve tecrübelerinden faydalanır. Yani iyi bir yönetici tabii ki bilgi, beceri ve tecrübelerinden faydalanır. Şimdi bunun için yönetici, iyi bir yönetici söz konusu bu görevleri, nedir görevi? İşletmenin amaçlarına uygun onu kar elde ettirmeye ve büyümeye götüren bir kişidir. Bütün bu amaçları yerine getirirken bazı özelliklere sahip olması gerekir. Mesela en büyük özelliği iş bitirme azim ve heyecanıdır. Yani başladığı işi yarım bırakmadan azimle, heyecanla o işi bitirmek gerekir. Tabii bir işi bitirmek için ne yapmak lazım arkadaşlar? O işi bitirmek için çalışmak lazım. Yani durduğunuz yerde işe kendisinin bitmesini bekleyemezsiniz. Çalışmak nasıl olur? Eğer biliyorsanız bir işi çalışarak işi bitirebilirsiniz. Yani bilginiz, beceriniz varsa çalıştığınız zaman iş bitirmeniz zaten mümkündür. Bunun yanında bu işi yapabilmeniz için belli bir parasal finans kaynağına ihtiyacınız var. Yani paranız yoksa teknoloji kullanamazsınız, insan çalıştıramazsınız, makine, alet, teçhizat kullanamazsınız, ham madde alamazsınız gibi. Dolayısıyla bir işletmenin ana faktörlerinden çalışabilmesi için finansın da kaynaklarının bulunması veya işte temin edilmesi, bu da yöneticinin sorumlulukları veya görevleri arasındadır. Paranız var, bilginiz var, çalışıyorsunuz, azimlisiniz, heyecanlısınız ama bir de bu işleri organize edebilme gücünüz olmalı. Yani sizinle birlikte çalışacak ekip arkadaşlarınızı iyi organize edebilmelisiniz. Yani bunun da şeyi, daha açıklaması koordinasyon ve organizasyon yapabilme yeteneği olması lazım.
Yani hem çeşitli kademede çalışan kişilerin birbiriyle veya birimlerin birbiriyle iletişimini sağlamak, hem de iş bölümü ve uzmanlaşma ilkesi gibi herkese bildiği işi verip herkesi belli bir iş görev sorumluluğuna tabi tutup gerektiğinde yanlışlıklar veya aksamalar olduğunda da muhatabını bulup hemen sorunu yerinde, kaynağında yapan kişi de çözüp iş akışını aksatmaması lazım. Organizasyon yeteneği budur. İşi bilene vermek, ondan sonra işi denetleyebilmek, iş bölümü uzmanlaşma ilkesi ve bölümler arasında koordinasyon sağlamaktır yöneticinin bir görevi de. Tabii siz bu işleri yaptığınız zaman denetme olayı da rahatlıyor. Çünkü hangi kademede sorun çıktığını veya hangi kişinin sürekli aynı hatayı yaptığını veya hangi malzemede sürekli arıza çıktığını, defo olduğunu, hangi tezgahın düzgün çalışmadığını da bu işler sonunda organizasyondan akan iş akışına göre bunu da takip edip denetleme imkanımız oluyor. Tabii bakın değişik kademeler, değişik birimler var bir işletmede. Her birim kendi içerisinde değişik özellikler gösteren onlarca bölüm var bir işletmede. Mesela insan kaynakları, muhasebe, işte halkla ilişkiler, üretim, planlama, pazarlama, reklam, taşıma gibi değişik görevleri olan bölümler arasında da iyi ilişkiler kurabilmelidir. Mesela bir yönetici işte pazarlama bölümündeki insanlarla iletişim kuramıyorsa, üretilen ürünlerini stokta veya depoda bekliyorsa, pazarlayamıyorsanız bu kadar emeğin, bu kadar aşamanın çok da bir faydasını görmemişsiniz demek. Dolayısıyla her birimle iletişim halinde ama iyi ilişkiler kurabilmesi gerekiyor. Şurada tekrar küçük bir bilgi notu verdik. Yöneticinin işletme faaliyeti sonunda ortaya çıkan riskten etkilenmeyen, kâra ve zarara ortak olmayan kişi olduğunu tekrar hatırlayalım. Şimdi buralarda girişimci, işletme, yönetim, yönetici kavramlarından sonra sıkça duyduğumuz bir başka tanım daha var aslında. Esnaf. Esnaf, dilimize zannedersem Arapça veya Farsçadan girmiş, kelime anlamı sınıflar olan bir grubu temsil ediyor esnaf. Yaptığı iş sermayeden çok beden gücüne dayanan ve kazandığı geliri ancak geçimini sağlamaya yetecek kadar az olan girişimcileri tanımlamak için kullanıyoruz. Mesela o gün kazandığıyla o günkü harcamalarını veya giderlerini karşılayacak, yani günlük ihtiyaçlarını karşılayacak kadar az kazanan, tabii bunun içinde sermayeden çok beden gücüyle, mesela resimde gördüğünüz işte manav gibi, balıkçı gibi veya işte oto yıkamacısı gibi genelde beden gücüyle çalışan küçük ticaret sahiplerine ve zanaatkarlara esnaf diyoruz. Esnaf ticaret siciline, ticaret ve sanayi odasına kayıtlı değildir. İş yeri sabit veya gezici olabilir. Herhangi işletmelerin esnaf işletmesi olacağı Türk Ticaret Kanunu'nun 17. maddesiyle düzenlenmiştir. Şimdi bu aşağıdaki tabloda çeşitli iş alanlarına ait esnaf işletmeleri örnekleri vardır. Bakın iş alanı mesela gıda, ulaştırma, dinlenme veya eğlence, temizlik, sağlık, giyim, ağaç işleri, işte madeni eşya ve diğer grup gibi iş alanları var esnaf çalıştığı. Gıda dediğimizde bakkal, kasap, manav, fırıncı, kuru yemişçi, hatta hani iş yerleri gezer olabilir dedik ya, pazarcı, pazarcı gibi geçimini sağlayan küçük esnaf, küçük ticaret adamlarına, yani küçük derken geliri az olan, sermayesi az olan, geçimini sağlayacak kadar para kazanan kişilere esnaf diyoruz. Bunlar gıda sektöründe çalışan esnaf. Bakkal, kasap, manav, kuru yemişçi gibi. Dönelim bakalım ne oluyor. Efendim, PDF derken göremiyor musunuz anlattıklarımı? Allah Allah. Bir dakika. Bir saniye o zaman. Gördüğünüz zaman haber verir misiniz?
Görüyor musunuz? Açtım ama PDF dosyaları açık şu an bende. Aynı anda bir yükleme yapıyor. Ondan mı acaba bilemedim. Mesajlarınıza bakayım. Ekran paylaş. Bir dakika arkadaşlar.